Merhaba, bu özel sohbetimize hoş geldin.
Hoş geldin.
Bugün senin için masaya yatırdığımız konu Erich Fromm'un o meşhur klasiği Sevme Sanatı.
Neredeyse 70 yıllık bir eser ama hala inanılmaz güncel.
Kesinlikle. Şimdi dürüst olalım, sen sevgiyi nasıl düşünüyorsun? Çoğumuz için sanki bir piyango gibi.
Hı hı.
Doğru zamanda doğru yerde olursun, şans yüzüne güler ve o kişiyi bulursun. Böyle kendiliğinden sihirli bir duygu.
Evet, bir anda oluverir sanıyoruz.
Ama ya bu tamamen yanlışsa? Ya sevmek bir alet musika çalmak gibi, bir resim yapmak gibi öğrenilmesi, pratik edilmesi gereken bir sanatsa?
İşte Fromm'un bütün meselesi bu kışkırtıcı fikir aslında.
Biz de bugün senin için bu fikri didik didik edeceğiz.
Tam da bu noktadan başlamak lazım. Fromm'un temel teşhisi şu. Modern insan olarak hepimiz fena halde sevilmek istiyoruz.
Odak noktamız bu yani.
Evet ama sevmenin kendisiyle pek ilgilenmiyoruz. Bütün enerjimizi nasıl daha sevilesi oluruz diye harcıyoruz.
Nasıl yani? Daha başarılı, daha popüler olmak gibi mi?
Aynen öyle. Daha çekici. Fromm buna kişilik paketimizi pazarlamak diyor.
Kişilik paketi. Çok iyi tabir.
Bir sevgi piyasasında değerimizi arttırmaya çalışıyoruz. Ama işte kitabın vurduğu ilk balyoz da bu. Asıl mesele sevilecek bir nesne bulmak değil.
Değil.
Bizim sevme kapasitesimizi geliştirmemiz. Kitabın bütün tezi bu. Sevgi pasif bir duygu değil, aktif bir eylem. Bilinçli bir çaba gerektiren bir sanat.
Ve daha ilk sayfada Paracelsus'tan yaptığı o alıntı var ya.
Evet.
Aslında bütün felsefesinin şifresini veriyor. Hiçbir şey bilmeyen hiçbir şeyi sevemez. Hiçbir şey yapamayan hiçbir şey anlamaz. Hiçbir şey anlamayan değersizdir.
Vay be.
Bu beni ilk okuduğumda çok sarsmıştı. Yani sevgi, bilgi ve eylem bunlar birbirinden ayrılamaz diyor.
O zaman başlayalım sökmeye. Bu sanat neymiş, nasıl öğrenilirmiş?
Peki, madem sevgi bir sanat, o zaman neden neredeyse kimse buna inanmıyor? Yani niye hepimiz sevgi konusunda uzman doğduğumuzu varsayıyoruz? Fromm buna üç temel yanılgı sebep oluyor diyor.
Hı hı.
Ve ilki bana çok çarpıcı geldi. Sorunu sevmek değil, sevilmek olarak görmemiz.
Tam da bu.
Yani kafamızdaki soru ben nasıl sevebilirim değil, nasıl olur da birileri beni sever oluyor.
Değil. Aynen öyle. Bütün çaba sevilmeye layık olmak için. Güç kazan, para kazan, popüler ol, kendini daha değerli bir paket haline getir.
Ve ikinci yanılgı da buna bağlanıyor sanırım.
Çok bağlantılı, sorunun sevme yeteneğimizde değil de sevilecek doğru nesneyi bulamamamızda olduğuna inanıyoruz.
Ha, sanki ortada mükemmel bir ürün var da.
Biz onu bir türlü bulamıyoruz. Onu bulduğumuz anda sihirli bir şekilde her şey çözülecek sanıyoruz.
Fromm'un bu kişilik paketi ve sevgi pazarı metaforu, yani neredeyse 70 yıl önce yazılmış ama bugünün çöpçatanlık uygulamalarını o kadar net tarif ediyor ki inanılmaz.
Evet. Kesinlikle. Profillerimizi parlatıyoruz, en iyi fotoğraflarımızı koyuyoruz ve piyasadaki en iyi paketi kapmaya çalışıyoruz.
Tam bir alışveriş gibi ve bu Fromm'un tanımıyla karşılıklı alışverişe dayanan bir bencillik, sevgi değil.
Kesinlikle değil.
Üçüncü yanılgı da sanırım en yaygın olanı o aşık olma anının baş döndürücü hissini sevginin kendisi sanmak.
O ilk heyecanı, evet.
İki yabancının arasındaki duvarların aniden yıkıldığı o ilk anın büyüsüne kapılıyoruz ama o heyecan dalgası kaçınılmaz olarak sönümlenince, evet, hemen o sonuca varıyoruz.
Aşk bitti diyoruz. Oysa Fromm'a göre asıl sanat tam da o noktada başlıyor. O ilk düşme anı sanatın kendisi değil.
Değilse ne?
Olsa olsa sanatçının ilham anı olabilir. Gerçek eser o ilhamdan sonra gelen bilinçli çabayla, emekle ortaya çıkar.
Çok doğru bir benzetme.
Herhangi bir sanatı öğrenmek istediğinde ne yaparsın? Önce teorisini öğrenirsin.
Hı hı.
Sonra da her gün bıkmadan, usanmadan pratiğini yaparsın. Kimse eline kemanı alır almaz bir virtüoz olmayı beklemez.
Beklemez tabii ki.
Ama nedense konu sevgi olunca hepimiz uzman kesiliyoruz. İşte Fromm'un meydan okuduğu en temel varsayım bu. Sevgi bir duyguya kapılmak değil, bir yeteneği sürekli olarak uygulamaktır.
Peki tamam, diyelim ki bu iddiayı kabul ettik. Sevgi öğrenilmesi gereken bir sanat.
Güzel bir başlangıç.
O zaman bir sanat öğrencisi gibi soralım. Nereden başlayacağız? Bu sanatın teorisi ne? Fromm'un bu konudaki çıkış noktası çok çok derin.
Nereye bağlıyor?
Konuyu direkt insanın varoluşsal sorununa, en temel derdimize bağlıyor. Yalnızlık ve ayrılık.
Kesinlikle insan doğadan kopmuş, öleceğini bilen tek canlı. Bu ayrılık halinin yarattığı derin bir kaygı ve utançla yaşıyoruz.
Bir hapishane gibi yani.
Evet, bir ayrılık hapishanesi. Fromm'a göre tarihteki bütün dinler, felsefeler, hatta bağımlılıklar bile bu temel ayrılık acısından kaçma çabasıdır.
Kaçış mekanizmaları.
Aynen. Bazıları bunu orjilerle, parti kültürüyle aşmaya çalışır. Geçici bir birleşme hissi verir ama sonunda ayrılık daha da derinleşir. Bazıları işe, rutine sığınır. Bazıları yaratıcılığa. Ama Fromm der ki,
Nedir gerçek cevap?
bu sorunun tek gerçek ve olgun cevabı sevgidir. Sevgi, bireyselliğimizi kaybetmeden bir başkasıyla birleşme, o ayrılık hapishanesinden kurtulma arzusudur.
Bu çok güçlü bir tanım. Peki bu birleşmeyi sağlayan sevgi dediğimiz eylemin içinde tam olarak ne var? Fromm bunu dört temel bileşene ayırıyor. İlki ilgi.
Evet, ilgi. Ama bu lafın gelişi bir nasılsın, iyi misin ilgisi değil.
Değil mi?
Hayır, sevdiğimiz şeyin yaşaması ve gelişmesi için duyduğumuz aktif, eyleme dönük bir ilgi.
Fromm'un meşhur bir örneği var.
Çiçek örneği.
Aynen, bir kadının çiçekleri çok sevdiğini söylediğini ama onları sulamayı unuttuğunu düşün. Onun çiçek sevgisine inanır mıyız?
İnanmayız tabii.
Çünkü sevgi sadece bir his beyanı değil, o hissin gerektirdiği eylemdir.
İkincisi sorumluluk. Bu kelime kulağa biraz itici geliyor, değil mi? Sanki bir görev, bir zorunluluk gibi.
Evet, sanki aşkın büyüsünü bozan bir şeymiş gibi.
Ha, evet.
Ama bu kelimeyi tamamen yanlış anlamaktan kaynaklanıyor. Fromm'un bahsettiği sorumluluk dışarıdan dayatılan bir görev değil, tam tersine.
Nedir peki?
Başka bir insanın dile getirilmiş ya da getirilmemiş ihtiyaçlarına verdiğimiz tamamen gönüllü yanıttır. Responsibility, yani yanıt verebilme yeteneği.
Anladım.
Bir annenin bebeğinin ağlamasına içgüdüsel olarak yanıt vermesi gibi. Kimse ona bunu zorla yaptırmaz. Bu sevginin doğal bir parçası.
Bu çok daha anlamlı. Üçüncüsü saygı. Bunu biraz açabilir miyiz?
Saygı, bir insanı olduğu gibi görebilme, onun kendine özgü bireyselliğinin farkında olma yeteneğidir.
Onu değiştirmeye çalışmamak yani.
Kesinlikle. Onu kendi isteklerimiz, kendi projelerimiz için bir nesne olarak görmemektir. Onu kendi kalıplarımıza sokmaya çalışmak saygısızlıktır. Sevdiğimiz insanın bizden bağımsız olarak kendi yolunda büyümesine ve gelişmesine izin vermektir.
Bu belki de en zorlarından biri.
Öyle.
Ve son olarak dördüncüsü bilgi. Saygı ve bilgi arasında nasıl bir bağ kuruyor?
Bilgi olmadan saygı kördür diyor Fromm.
Why?
Bir insanı gerçekten tanımadan, onun özünü anlamadan ona nasıl saygı duyabilirsin ki? Bu Google'da aratıp öğreneceğin kürden bir bilgi değil tabii.
Değil.
Onun gerçekliğini, korkularını, hayallerini anlama çabasıdır. Ama burada bir tuzak var.
Nedir o?
Başkasını bilmenin yolu önce kendini bilmekten geçer. Kendine yabancılaşmış bir insan başkasının özüne de nüfuz edemez.
O zaman toparlayalım. İlgi, sorumluluk, saygı ve bilgi.
Evet, sevginin dört ayağı,
Fromm'un burada yaptığı şey aslında sevgiyi o romantik büyülü bulutların üzerinden indirip,
ayaklarını yere bastırmak.
aynen, ahlaki ve pratik bir eyleme dönüştürmek. Bunlar bir his listesi değil, bir eylem listesi. Sevgi ne hissettiğin değil, ne yaptığındır diyor.
Tam olarak bu. Ve bu eylemler farklı nesnelere yöneldiğinde de farklı sevgi türleri ortaya çıkıyor.
Onları da tek tek inceliyor. Mesela en temele kardeşlik sevgisini koyuyor. Bu nedir tam olarak?
Kardeşlik sevgisi diğer tüm sevgi türlerinin temelidir. Bütün insanlara karşı duyulan sevgi.
Eşitler arasındaki sevgi.
Evet.
Yüzeydeki farklılıkları aşıp derindeki ortak insanlık paydasını görebilmektir. Bu sadece sevdiklerimize değil, çaresize, yoksula, hatta düşmanımıza karşı duyulan sevgiyi de içerir.
Bu çok zor.
En zoru ama en temeli.
Sonra anne sevgisi geliyor, bu daha tanıdık bir kavram.
Tanıdık ama Fromm bunu çok net tanımlar. Çocuğun yaşamına ve ihtiyaçlarına karşı duyulan koşulsuz olumlamadır.
Seni seviyorum çünkü değil yani.
Asla. Var olman ne kadar güzel diyen bir sevgidir. Karşılık beklemez. Anne çocuğa sadece yaşamı değil, yaşama sevincini de aşılar. Bu, Fromm'a göre sevginin en yüce biçimlerinden biri.
Ama bir yandan da zor.
En zoru. Çünkü çocuğun büyüyüp kendisinden ayrılmasına izin vermeyi de gerektirir.
Peki ya en çok kafa karıştıran cinsel sevgi?
Fromm, bunun genellikle romantik aşkla karıştırıldığını ama ondan çok daha fazlası olduğunu söylüyor. İki insan arasında tam bir bütünleşme arzusu.
Sadece fiziksel değil yani.
Sadece fiziksel bir çekim değil, aynı zamanda en derin seviyede bir kardeşlik sevgisi ve irade içerir. Diğer sevgilerden farkı dışlayıcı olması. Yani sadece iki kişiye özel.
Ama burada bir uyarı yapıyor, değil mi?
Çok önemli bir uyarı. Eğer bu sevginin temelinde kardeşlik sevgisi yoksa, yani partnerini aynı zamanda bir insan olarak bir kardeşin gibi sevmiyorsan, o ilişki sadece genişletilmiş bir bencilliktir.
Ne oluyor o zaman?
İki kişinin dış dünyaya karşı kurduğu bir ittifak, sevgi değil.
Ve gelelim en tartışmalı olana. Kendini sevme. Bu bencillikle aynı şey değil mi?
Fromm, bunun Batı düşüncesindeki en büyük yanılgılardan biri olduğunu söylüyor.
Öyle mi?
Bencil insan aslında kendini sevmez. Tam tersine derinden derine kendinden nefret eder. Sürekli kendiyle meşgul olmasının sebebi budur. Çünkü içindeki boşluğu bir türlü dolduramaz.
Oysa kendini sevmek?
Kendine saygı duymak, kendi varlığını olumlamaktır. Ve bu, başkalarını sevmenin ön koşuludur. İncil'deki o meşhur sözü hatırlatır. Komşunu kendin gibi sev.
Doğru.
Bu emir, kendine duyulan sevginin bir erdem olduğunu, bencillik olmadığını zaten varsayar. Kendini sevmeyen biri, başkasına verebilecek sevgiye de sahip değildir.
Bu çok aydınlatıcı. Son olarak da Tanrı sevgisi var. Fromm gibi psikanalitik bir düşünürün bu konuya girmesi de ilginç.
Çok ilginç. Fromm bunu en yüksek değere, en arzu edilen iyiye duyulan özlem olarak tanımlıyor ve tarihsel gelişimini analiz ediyor.
Nasıl?
İlk başta anaerkil dinlerde Tanrı koşulsuz seven bir anne figürü gibidir. Sonra ataerkil dinlerde kurallara uyanı seven, adaletli ama koşullu bir baba figürüne dönüşür.
Peki olgunlaşmış Tanrı sevgisine?
O ise Tanrı'yı bir nesne veya kişi olarak görmeyi aşmaktır.
Tanrı'nın aslında insanın kendi içindeki sevgi, adalet, hakikat gibi ilahi prensiplerin bir simgesi olduğunu anlamaktır.
Yani Tanrı'yı sevmek bu ilkelere göre yaşamaktır.
Tam da bu.
Tüm bu teoriyi dinledikten sonra insan, vay be sevgi ne kadar derin ve kapsamlı bir şeymiş diyor. Ama Fromm hemen ardından soğuk bir duş etkisi yaratıyor.
Evet, bir anda gerçeklere döndürüyor.
Ve diyor ki, üzgünüm ama yaşadığınız toplum, yani çağdaş Batı toplumu, sevginin bu formda yeşermesine neredeyse hiç izin vermiyor.
Evet, kitabın en karamsar ama en isabetli analizlerinden biri bu. Kapitalist kültürün sevgiyi nasıl çürüttüğünü anlatıyor.
Pazar ekonomisi mantığı.
Her yere sızmıştır. İlişkiler de bir alışverişe dönüşmüştür. İnsanlar kişilik paketlerini, gülümsemeleri, ilgi alanları, sosyal statüleri pazardaki en iyi fiyata satmaya çalışan metalara dönüşmüştür.
Evlilik bile mi?
Evlilik bile çoğu zaman risklere karşı sığınılan bir liman, iyi işleyen bir ortaklık, duygusal bir sığınak olarak görülüyor. Bir birleşmeden çok işlevsel bir birliktelik.
Ve bu yapının temelinde yatan sorun da Fromm'a göre yabancılaşma.
Evet.
Modern insan yaptığı işe, tükettiği şeylere, devletine, diğer insanlara ve en acısı da kendisine yabancılaşmış durumda.
Her şey otomatlaşmış, duygular yüzeysel.
Bu beni gerçekten durup düşündürüyor. Acaba ilişkilerimde ne kadar tüketici, ne kadar sanatçı gibi davranıyorum?
Zor bir soru.
Gerçek bir sevgi bağı kurmak yerine sevgisizliğin yarattığı boşluğu nevrotik yollarla mı doldurmaya çalışıyoruz?
Fromm'un nevrotik sevgi dediği şey tam da bu. Birini putlaştırarak ona bağımlı olmak ya da sadist ve mazoşist ilişki dinamikleriyle sahte bir birleşme hissi yaratmak.
Bunların hepsi.
Hepsi gerçek sevginin yokluğunda ortaya çıkan patolojik karikatürlerdir.
Bu tablo gerçekten biraz iç karartıcı. Ama Fromm umutsuz değil, değil mi?
Değil, neyse ki.
Çünkü kitabın başında söylediği şeye geri dönüyoruz. Sevgi bir sanatsa o zaman öğrenilebilir ve uygulanılabilir demektir.
Aynen öyle.
Kitabın son bölümü de tamamen bununla ilgili. Sevginin uygulanması.
Madem teori bu, peki atölyeye indiğimizde, tuvalin başına geçtiğimizde ne yapmamız gerekiyor? Fromm her sanatta ustalaşmak için geçerli olan bazı genel koşullar olduğunu söylüyor.
Nedir onlar?
İlki sanırım disiplin, yine kulağa pek romantik gelmeyen bir kelime.
Gelmiyor ama şart. Fromm'un bahsettiği disiplin, sabah 8 akşam 5 mekanik bir iş disiplini değil.
Nedir peki?
Kendi iradenle hayatının merkezine koyduğun bir pratiktir. Sevmek, ruh halimize bağlı bir şey değildir. İlham geldiğinde yapılan şey değil.
Anladım. Tıpkı her gün belirli bir saatte meditasyon yapmak veya bir enstrümanı eline almak gibi hayatın içine yerleşmiş düzenli bir pratiktir.
İkincisi, yoğunlaşma. Bu, içinde yaşadığımız kültür düşünüldüğünde neredeyse imkansız gibi. Her an dikkatimiz dağılıyor.
Bildirimler, mesajlar.
Evet.
Fromm'un yoğunlaşma fikri tam da bu bildirimlerle yönetilen dünyamıza bir meydan okuma. Diyor ki, aynı anda hem partnerinle sohbet edip hem de telefonunda gezinerek sevme sanatını icra edemezsin.
Çok doğru.
Biriyleyken gerçekten orada olmayı, sadece onu dinlemeyi, yaptığın şeye tamamen odaklanmayı gerektirir. Bu da kendi başına kalabilme, kendi düşüncelerinle sıkılmadan oturabilme becerisini gerektirir.
Bu, bugün nadir bulunan bir süper güç gibi.
Gerçekten öyle.
Üçüncüsü de sabır. Bizim hemen olsun, şimdi olsun kültürümüzle tamamen çelişiyor.
Kesinlikle anında sonuç, anında tatmin beklemeye şartlandırıldık. Oysa hiçbir büyük sanatçı eserini bir günde yaratmadı.
Hı hı.
Bir sanatta ustalaşmanın zaman aldığını, yolda düşeceğini, kalkacağını ve bu sürece sabırla devam etmen gerektiğini kabul etmektir.
İlişkilerde de hızlı çözümler beklememek lazım.
Aynen. Bu bir süreçtir, bir varış noktası değil.
Ve son genel koşul, bu sanata en yüksek önemi vermek.
Evet, eğer bunu bir hobi gibi boş zamanlarında yapacağın bir şey olarak görürsen asla ustalaşamazsın. Fromm'a göre sevme sanatında ustalaşmayı hayattaki en önemli amaçlarından biri olarak belirlemen gerekir.
Kariyerin, paran, başarın kadar.
Hatta onlardan daha fazla önem vermen gerekir.
Bunlar her sanat için geçerli olan pratiklerdi. Ama Fromm, sevme sanatına özgü olan bazı özel tutumlardan da bahsediyor.
Evet, bir de onlar var.
Bunlardan ilki ve belki de en zoru, narsizmi aşmak.
Bu çok kritik bir nokta. Narsizm derken sürekli selfie çekmekten bahsetmiyor tabii.
Nedir kastettiği?
Narsizm, dünyayı sadece kendi içimizdeki arzular, korkular ve ihtiyaçlar üzerinden algılama durumudur. Nesnel gerçekliği göremeyiz, her yerde sadece kendi yansımamızı görürüz.
Peki bunu nasıl aşarız?
Fromm'a göre narsizmi aşmak, nesnellik ve akıl geliştirmeyi gerektirir. Yani aklımızı kullanarak bu çarpık algıyı düzeltmeyi, dünyayı ve diğer insanları oldukları gibi bizim ihtiyaçlarımızı karşılayan nesneler olarak değil, kendi gerçeklikleri içinde görebilme yeteneğidir.
Ve son olarak sevgiye özgü ikinci pratik, inanç. Burada dinsel bir inançtan mı bahsediyor?
Hayır, körü körüne bir inançtan değil, rasyonel bir inançtan bahsediyor.
Nasıl bir inanç bu?
Öncelikle kendine olan inanç, kendi sevme kapasitene, kendi özünün sağlamlığına olan inanç.
Sonra sevdiğin kişiye olan inanç.
Onun potansiyeline inanmak gibi mi?
Aynen öyle. Onun temelindeki öze, potansiyeline, sevgi ve gelişme kapasitesine inanmak ve en genelde insanlığın potansiyeline olan inanç. Bu bir kumardır çünkü garantisi yoktur.
Anladım.
Ama Fromm'a göre bu inanç olmadan sevdiği ilişkisine girmek imkansızdır. Bu inanç cesaret gerektirir, reddedilme, incinme riskini göze almayı ve kendini savunmasızca açmayı gerektirir.
O halde toparlayacak olursak, Erich Fromm'un Sevme Sanatı bize sevginin şansla bulunan sihirli bir duygu olmadığını,
Olmadığını net bir şekilde gösteriyor.
aksine bilinçli bir çabayla tıpkı bir sanatçı gibi hayat boyu pratik ederek geliştirebileceğimiz bir yetenek olduğunu söylüyor.
Evet.
Sevmek, düşülen bir çukur değil, disiplin, yoğunlaşma, sabır, bilgi, sorumluluk, saygı ve ilgiyle içinde durulan aktif bir eylemdir.
Kesinlikle öyle ve bu derinlemesine incelemeyi bitirirken sana son bir düşünce bırakalım.
Lütfen.
Fromm'un bu analizini düşündüğünde sevgiye dair toplumda sana öğretilmiş, adeta bir ezber gibi kabul ettiğin hangi varsayımların aslında sevme kapasiteni sınırladığını fark ediyorsun.
Çok iyi bir soru.
Sevginin öğrenilebilen bir sanat olduğunu gerçekten kabul etmek, ilişkilerine bakışını ve onlara yaklaşımını nasıl kökten değiştirir?
Bu soru sadece romantik ilişkilerin için değil.
Değil tabii ki. Bir ebeveyn, bir dost, bir yurttaş veya en temelde bir insan olarak sevme pratiğinin senin için ne anlama gelebileceğini düşünmek için bir davet bu.